Sofralarının vazgeçilmezi kirazın doğal bir ağrı kesici de olduğu ortaya çıktı. Uzmanlara göre günde yenilecek bir avuç kiraz baş ağrısına bile birebir.
Baş ağrısına abi, baş ağrısına.
2 günde bir yarım kilo falan yiyorum.
İyi geliyor mu peki?
Evet, daha zinde oluyorum.
Kiraz deyip geçmeyin. Tam bir enerji deposu. Üstelik birçok hastalığın da baş düşmanı.
Kolesterolü düşürüyor, kanı sulandırıyor. Daha da önemlisi günde 20 adet kiraz baş ağrılarından kurtulmamızı sağlıyor.
20 tane kiraz ortalama 1,5 porsiyon meyve yapar. Antioksidan kapasitesi yüksek olduğundan dolayı bir kere biz özellikle tavsiye ediyoruz. Ayrıca ödem söktürücü etkisinden dolayı da yine baş ağrısına kaynaklı olan şikayetleri önlenmesinde önemli rol alıyor.
Yoğurt veya suyla birlikte tüketildiği zaman kirazın olumlu etkisi daha da artıyor.
Baş ağrısına da iyi geldi ortaya çıktı.
Nereden çıkarttınız bunu? Kim söylüyor bunu? Benim kızımın migreni var mesela, hiç baş ağrısına falan iyi gelmiyor.
Uzmanlarsa bu görüşe katılmıyor. Kronik baş ağrısı çekenlerin de kiraz yemesini tavsiye ediyor.
Migrende de yine kişisel değişiklikler çok fazla göz önünde bulundurulabiliyor. Tabii ki de tüketebilirler ama yine kontrollü bir şekilde ve farklı bir besinle karıştırmadan tam etkinliğini anlayabilmek adına.
Kolesterolü düşürmek ve sindirim sistemi hastalıklarına karşı da kiraz tüketilmeli ama fazlasının yararından çok zararı var.
Günde 20 adet kiraz yemek baş ağrılarına iyi geliyor, biliyor muydunuz?
Oğlum ben 20 adet değil 1 kilo yiyorum.
Ve uzmanından baş ağrısı çekenlere son bir tavsiye.
Çok yağlı ve salçalı besinlerden uzak durmalarını istiyoruz. Protein tüketimlerini yine göz önünde bulundurarak uygun miktarlarda tüketmelerini istiyoruz. Ayrıca günde 1,5 litre suyun altına kesinlikle düşmemelerini istiyoruz.
Kirazın faydaları tabii ki çok ama fiyatları da herkesin alabileceği gibi değil. Kirazı alırken zaten baş ağrısına yakalanıyoruz. Düşürdüğünü hatırlayamıyorum.
Kiraza bak kiraza! Yavrum benim be!